Biz dünyadan gider olduk, kalanlara salam olsun. Bizim üçün xeyir dua kılanlara salam olsun.
Biz dünyadan gider olduk, kalanlara salam olsun. Bizim için xeyir dua kılanlara salam olsun. Allahümme salli ala Muhammed, sallu aleyhi ve ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed, sallu aleyhi ve ali Muhammed.
Əcəl bükə belimizi, söylətməyə dilimizi.
Ecel büken belimizi, söyletmeye dilimizi.
Xəstə ikən halımızı.
Xəstə ikən halımızı. Soranlara salam olsun, soranlara salam olsun. Allahümme salli ala.